Hepinize merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki transfer sezonu açılıyor. Ben de sizler için en güncel ve en kaliteli bilgileri topladım. Siz kanala abone olup videoya bir like bıraktıysanız ben de başlıyorum. Günün sorusu: sizce Jose Mourinho Fenerbahçe'de başarılı olabilecek mi? Yoksa daha önceki sezonlarda olduğu gibi Fenerbahçe'nin sonu yine hüsranla mı bitecek? Fikrinizi yorumlar kısmında belirtin. Barcelona Xavi ile yollarını ayırdı. Onun yerine takımın başına Hansi Flick'i getirdi. Takımdan ayrılması muhtemel olan futbolculardan İlkay Gündoğan ve Lewandowski'nin gelecek kararını etkileyecek bir değişim bu. Ayrıca Barcelona Liverpool'dan ayrılan orkestra şefi Thiago'yu da fazlasıyla istiyor. Biliyorsunuz ki Şampiyonlar Ligi finalini Real Madrid kazandı. Bu Toni Kroos ve Marco Reus'un takımlarındaki son maçlarıydı. Bu maçtan sonra Kroos emekli oldu. Marco Reus'un ise şu an hangi takıma gideceği belirli değil. Ancak en büyük talipleri MLS kulüpleri gibi gözüküyor. Juventus ve Arabistan'dan da ilgi var. Dediğim gibi şu anda kesin konuşmak için çok erken. Bekleyip göreceğiz. Modric Real ile bir senelik kontrat daha imzaladı. 38 yaşındaki futbolcu röportajında şöyle dedi: "Herkes benim yaşımla alakalı konuşuyor. Bundan gerçekten bıktım. Ben hala en iyi seviyemdeyim" dedi. Real Madrid aynı zamanda disiplin abidesi olarak bildiğimiz Joshua Kimmich ile de ilgileniyor. Bayern Münih ile arası pek de iyi olmayan Kimmich başka bir takıma transfer olabilir. Tam olarak bilinmese de Barça'nın da Kimmich'i takımda istediği söyleniyor. Paris Saint-Germain Mbappe'nin yerine Napoli'nin yıldızı Kvaratskhelia'yı almayı planlıyor. Onun için yaklaşık 100 milyon euroluk bir bütçe ayırdılar. Kvaratskhelia Paris'e gitmeye sıcak bakıyor. Eğer Napoli başkanı izin verirse bir sonraki sezon onu Paris'te izleyebiliriz. Bayern Münih Alphonso Davies'i Real Madrid'e satması durumunda Arsenal'ın sol beki Zinchenko'yu transfer edebilir. 27 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 38 milyon euro. Manchester United'da iyi bir dönem geçiren Marcus Rashford'u başka bir Premier Lig ekibi olan Arsenal istiyor. Arsenal Teknik Direktörü Arteta Rashford'u özellikle beğeniyor ve onu kadrosunda görmek istiyor. Chelsea, Napoli futbolcusu Victor Osimhen'i kadrosuna katmak istiyor. Osimhen'i aynı zamanda PSG ve Arabistan kulüpleri de istiyor. Osimhen'in şu anda 100 milyon euro serbest kalma bedeli var. Futbolcu Chelsea'ye gitmeye daha sıcak bakıyor. Şu an Marsilya'da forma giyen Aubameyang'la İtalya ve Arabistan takımları ilgileniyor. Şu an hangi takıma gideceği belirli değil ancak İtalyan kulüplerinde daha sıcak baktığı söyleniyor. Ronaldo ve Casemiro tekrardan Al Nassr'da buluşabilir. Al Nassr şu anda Manchester United'da forma giyen Casemiro'yu istiyor. Ronaldo ile tekrardan iyi bir ikili olabilirler. Ancak başka bir Arabistan ekibi olan ve bu sezonu namağlup tamamlayan Al Hilal de Casemiro'nun peşinde. Brezilyalı futbolcunun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Benzema takıma El Ittihad'da çok mutsuz. Evet, çok fazla para alıyor. Ancak yine de mutsuz olduğundan ayrılacak gibi gözüküyor. 36 yaşındaki futbolcunun El Ittihad'la 2026 yılına kadar sözleşmesi mevcut. Bu sezon çıktığı 21 maçta 9 gol ve 7 asist kaydetti. Sergio Ramos bir sezon daha Sevilla'da forma giymeyecek. Şu an MLS takımlarından San Diego ile görüşüyor.
38 yaşındaki stoper kariyerinin son yıllarını geçiriyor diyebiliriz. Bayern Münih Thomas Tuchel'den sonra takımın yeni teknik direktörünü açıkladı. O kişi Vincent Kompany oldu. Kompany'nin ilk istediği futbolcu şu an Manchester United'da forma giyen Bruno Fernandes. Kırmızı Şeytanlar bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi'ne katılamayacak ve ligde de iyi sayılmazlar. Portekizli futbolcu gitmeye sıcak bakıyor ve Kompany de onu fazlasıyla istiyor. Ancak Man'ın başkanı Ten Hag Fernandes'i göndermek istemiyor. Onu fazlasıyla beğeniyor. İlerleyen zamanlarda Bruno'nun gidip gitmeyeceğini göreceğiz. Bayern Münih'te pek de iyi bir sezon geçirmeyen Sacha Boey takımdan ayrılacağına dair iddialar ortaya çıkmıştı. Ancak tam aksine futbolcu Bayern'de kalıp kendini kanıtlamak istiyor. Gelelim ligimizdeki haberlere. Jose Mourinho görkemli bir karşılamayla sonunda imzayı attı ve Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü oldu. Dünyanın açık ara en iyi teknik direktörlerinden birisi ve bu sezon Süper Lig'de olacak. Gerçekten inanılmaz. Aynı zamanda Mourinho, Lukaku ve Dybala haberlerini yalanladı. Onları istemediğini söyledi. Bu sayede de Fenerbahçe için artık Dybala ve Lukaku haberleri son buldu. Edin Dzeko'nun Fenerbahçe'den ayrılacağı neredeyse kesinleşti. 38 yaşındaki tecrübeli futbolcu Suudi Arabistan takımlarından Al Hilal'e transfer olacak. Fenerbahçe Dzeko yerine forvet arayışına başladı. Ünlü gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'na Fenerbahçe için Sörloth gelecek mi diye soruldu. Yağız Sabuncuoğlu ise beklentiyi düşürmeyin dedi. Sörloth'a bile beklenti düşük diyorlarsa Fenerbahçe galiba çok büyük bir santraforun peşinde. Fenerbahçe'de son zamanlarda çıkan Lewandowski haberleri gündemi heyecanlandırdı. Ancak maalesef ki böyle bir transferin gerçekleşme ihtimali sıfır. Lewandowski hem Barcelona'dan ayrılmayacağını daha önce söylemişti. Hem de ayrılmak istese bile Barça ile 2 yıllık kontratı daha var. Yani anlayacağınız bu iş o kadar kolay değil. Fenerbahçe için yazılan bir başka isim ise Talisca. Talisca Al Nassr'da olağanüstü bir para kazanıyor. Bizim ligimizden o paranın yarısını bile hiçbir spor kulübü karşılayamaz. Bu yüzden Talisca transferi de çok zor gibi gözüküyor. Batshuayi Fenerbahçe'de bir sezon daha forma giyecek. Şu ana kadar ayrılması çok muhtemel bir isimdi. Ancak Mourinho'nun gelişi onun kararlarını fazlasıyla değiştirdi ve bir sene daha kalmaya karar verdi. Çağlar Söyüncü için Everton Atletico Madrid'in kapısını çaldı. Milli stoperin hala önceliği Fenerbahçe'de kalmak. Ancak Everton Atletico'ya yüksek bir teklif verirse işte o zaman işler değişir. Çağlar Söyüncü bu sefer Everton'a gidebilir. Fenerbahçe bu sezon devre arasında kiraladığı Crespo'yu Portekiz şampiyonu Sporting Lisbon istiyor. Jayden Oosterwolde'ye ise İtalya kulüplerinden yoğun ilgi var. Zaten Fenerbahçe'de İtalya'nın ikinci ligi olan Serie B'den gelmişti. En büyük talipleri ise şu an Roma ve Milan. Gelelim Galatasaray'a. Sarı Kırmızılar'da devam edecek mi etmeyecek mi diye çok tartışılan Mertens konuştu. Galatasaray'da bir sene daha futbol oynayacağım ve sonra kariyerimi bitireceğim dedi.
37 yaşındaki futbolcu bu sezon Galatasaray'da harika performans sergiledi. Çıktı 36 maçta tam 19 asist ve 9'da gol attı. 37 yaşındaki bir futbolcunun bunları yapabilmesi gerçekten inanılmaz. Galatasaray hala Yusuf Yazıcı'nın peşinde. Ancak Yusuf'u Milan'da istiyor. Hala en büyük favori Milan. Milli futbolcu kararını Euro 2024'ten sonra verecek. İlkay Gündoğan'ın ismi ise hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'da anılıyor. Ancak İlkay'ın Süper Lig'de transfer olma olasılığı gibi bir niyeti yok. Barcelona'da kalmak istiyor. Sarı Kırmızılı ekip Amrabat'ı tekrardan istiyor. Manchester United'da kiralık sezonu bitti ve geri Fiorentina'ya döndü. 27 yaşındaki futbolcu çok yönlü bir oyuncu. Asıl mevkisi ön libero. Ancak bazenleri sol bek, hatta stoper bile oynayabiliyor. Kerem Aktürkoğlu çok büyük ihtimalle Galatasaray'dan ayrılacak. Taraftardan çok linç yediği için de aslında bunu kendisi de istiyor. Şu anda Real Sociedad 12 milyon euro artı bonuslar. MLS'ten ise 14 milyon euro teklif var. Ancak her ihtimale karşı Galatasaray'da kalabilir. Leipzig Barış Alper Yılmaz transferinde ısrarcı. Galatasaray onun için 20 milyon euro teklif bekliyor. 20 milyon euro ve üzeri teklif veren Barış Alper Yılmaz'ı alır diyebiliriz. Gelelim Beşiktaş'a. Beşiktaş hala teknik direktör bulma çabası içinde. Şu anda konuşulan adayların başında Nuri Şahin geliyor. Onun arkasından Şenol Güneş de bir ihtimal. Yeni teknik direktör olabilir. Yabancı adaylardan ise Vincenzo Italiano var. Italiano Fiorentina ile iki kez Konferans Ligi finali oynamayı başardı. Beşiktaş'a gelirse büyük işler yapabilir. Beşiktaş'ın altyapısından çıkan Emirhan İlkan ile siyah beyazlı ekip tekrardan görüşüyor. Torino'nun Emirhan için beklentisi 4 milyon euro. 4 milyon euroyu veren Emirhan'ı alır. Evet, bu transfer haberleri videomuzdan bu kadar. Sizler için son zamanlardaki en güncel ve en iyi haberleri toplamaya çalıştım. Emeğe saygı olarak bir like atarsanız çok sevinirim ve daha fazla transfer haberlerini kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.